Kardeşim selamun aleyküm herkese. Hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Yine club'ımıza geldik kardeşim. Beach club'ımıza. Yani burada bazı şeyler iyi gitmiyor kardeşim hemen. Çok az para kazanıyoruz. Rutine bindi işler. Ama çeşitli geliştirmeleri yapacağız ve inanıyorum ki başarılı. Oğlum sen niye hep sırıtıyorsun? Hep mi işlerinizi iyi? Otel mi açacak kardeşim ya? Baksana hep gülüyor bu resepsiyondaki. Bilgisayarda ne yazıyor? Bilgisayarda da bir şey yok. Önünde masa da yok. Bana bak, burada bir iş dönüyor ama hadi bakalım. Geri geleceğim. O zamana kadar beni bekle. Aşağılık gel. Adı bilinmeyen şehrin halkı günaydın. Selamünaleyküm Top Sakal. Bu yine bizim mekanda. Ya şunu alma kardeşim, o kadar para veriyorsun. Şunu alıyorsun. Alma şunu ya. Şunu da dövemiyorum ki bunu. Yalnız buna yanlışlıkla bir tane vursam kardeşim benim amel defterini kapatır gibi. Çok hızlıca hazine avına çıkalım kardeşim. Bakalım bugünkü rızkımız neymiş denizden. Büyüyor kardeşim. Bakın büyüyor. Çok büyük oldu. Ama büyüyene kadar acaba almasam ne olur? Kardeşim bu benim... Benim boya geldi almayınca. Korkuyorum kardeşim şu anda ben. Abla sen nereye gidiyorsun ya? Kardeşim ne oluyor ya? Bu bana mı geliyor? Neyse hadi alalım hadi neyse. Ama bu büyük bir şey olduğu için çok umutluyum. Yemin ediyorum çok umutluyum. Tipbox. Kim aldı lan Tipbox'ı, biriniz yemiş. Kim yedi lan? He? Şimdi hemen kardeşim şu telefondan bir kere müziğimizi bir açalım kardeşim. Tamam, bir cyberpunk müziğimizi açalım. İlken para da kazanıyor. Şu şey ne kadar acaba? Uuu, başlangıcı on dört K, on sekiz K. Sat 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 sat. Ben dedim ama bu büyüktü kardeşim. Oo, yirmi bir K geldi. yirmi dört geldi. Hadi ne olur çok arttırın. yirmi yedi, otuza bitsin bu iş. otuza bitti kardeşim bu iş. Satıyorum. Vallahi güzel para. otuz lira güzel para. Şimdi birkaç şey yapacağım. Anlan bakayım Kerem bu. Lan adamsın. Kardeşim bu köpük mü atıyor? Ne atıyor ya? Oto yıkama gibi insan mı yıkanır ya? Allah Allah. Sanki bir lira atmışım da şey olmuş. Bir şey yok aslanım. Aa, oğlum adama niye vurdu? Hayda, adama yumruk atıyormuş. Kim teyzeye vuracak mı? Teyzeye vurursa bacaklarını kırarım seni. Aferin. Gelmeden önlemimi alayım kardeşim ben hemen. Bir şuraya bakayım. Oğlum kadına niye vuruyorsun ya? Al işte. Bakayım bodyguard, bodyguard dövecek mi onları? Bodyguard sana geldiler. Seni soruyorlar bodyguard. Buyur, neye baktın aslanım? He? Bir saniye geliyorum. Allah Allah. Ben çözemedim kardeşim. Uzağa gittim de bir baktım, yine de çözemedim. Uzaktan mı adamsın yoksa adamlığa mı uzaksınız diye ben uyanamadım. Şimdi göreceğiz. Şimdi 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 göreceğiz bakalım neye uzaksınız. Aşağılık. Buraya bir daha gelme. Bacaklarını kırarım. Kafaya bak. Yengeç gibi yürüyor yengeç. Bir daha gelme. Adi herif. Bana bak, bana. Bana orada kaç kişi daldı? Seni niye koyduk buraya? Seni buraya insanları yumrukla diye mi koyduk? Ha bunu yumrukla. Bir abla. Abla çok tazik bak, yemin ediyorum var ya. Daha çok buruşursun bak, bu seni çok daha fazla buruştur. Yani bugün kimse boğulmadı. Allah ne garip ha. Kardeşim adama cin getir. Amca seni zaten cin çarpmış gibi ama emin misin ya? Sen bilirsin amca. Şu adama da verin istediğini, pizzasını verin, çok iyisiniz. Şu otomat al almak isterim ama korkuyorum ki şey, bunlar da alayım ne olacak ki? Onlar gelsin, ben de bu arada gideyim hemen bir tane tekne turu. Alıştık artık, alıştık tekne turuna.
Deniz çıkıyor kardeşim buradan, dikkat edin. Neyse şunu ben hemen bir kullanayım kardeşim ben. Vallahi kardeşim bu yani bu iş bilmiyorum gitmiyor gibi sanki ya. Yani tarihi eser bulmasak mesela batık haldeyiz. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani beklediğimiz karları bu işte yapamadık gibi geliyor bana. O yüzden belki bu iş kolunu çevirebiliriz. Ya bu iş kolunu değiştirebiliriz. Yani Beach Club işletmesinde o kadar para olmadığını anladım. Mesela kasino güzel para kazanıyor. Ama Beach Club'da o kadar bir para yok açık söylemek gerekirse. Biliyorsunuz ki bizim ailemiz sürekli olarak farklı işler yapan kişilerden oluşuyor. O yüzden de yani o farklı iş kollarına girmek ister. Bıraktık otuz iki K yirmi beşti. O beş K verdi. Bu bu sefer güzel para mı verdi bana mı? yirmi beş K'ydı. yedi K iki beş. Vallahi beş K para vermiş. Bence güzel para yapılır ya bu. Ya bu şehirde anlamadığım bir şey var kardeşim. Burası yazlık. Selamünaleyküm. Yine mi gülüyorsun lan sen? Herkes kafayı. Burası yazlık bir yer olabilir. Fakat yani herkes de bikiniyle mikiniyle gezmeyecek yani kardeşim. Bütün gece orada otur, kalkıp şu kapıyı kapatma, tamam mı abi? Bunu gece açtım ben, sen sakın kapatma. Bu o oturuşunu bozma. Bunu ben nereye yerleştirebiliyorum? Ha, buraya yerleştirelim. Bundan inşallah bana para geliyordur. Bak gebertir. Yemin olsun tokat manyağı yaparım size. Ben şimdi dedektörle aramaya gidiyorum kardeşim. Bakayım bekleyince mi artıyormuş? Neyse alalım artık yeter. Şimdi şunu kapat hemen, coin'i de satalım. Hiç uğraşmayacağım hiç. Ya şurada şimdi bir kere güldürdü ya kardeşim. Bir daha öldürür. Sat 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 sat. Şimdi tuvaletten sonra temizlenmek için duşa gireni de ilk defa görüyorum ha. Her şeyi kullandım. Bahşiş bırakmadan bacakları nasıl kırıyorum izlersin. Bırak bakayım bahşiş. Bana bakılsa kilo mu aldım sanki biraz? Allah biraz kilo almış gibisin ha. Timur'u görmesin bak, dikkat et, bu yakınlarda geziyor çevrede. Oğlum oraları yaptığımızdan beri buraya kimse gelmiyor oturmaya. Bu niye böyle oldu? Oğlum buraya kadar mı geldin ya? Bırak müşteriyi. Ben dedim ama onun yürüyüşünde zaten bir şey vardı. Bakın farkındaysanız kardeşim, güvenliği aldıktan sonra o tokatlıyor ya birkaç kişi. Acaba o yüzden mi boğulma vakaları falan azaldı? Bakın olabilir. Böyle bir de abla gitsin de arkamda sapık diye konuşma. Hadi git abla, tamam. Bak, e, fenomeniz. Mekanımız online online'dır. Herkesi bekleriz. Çok iyi. Evet kardeşim, görüyorsunuz ilk hali ve şu anki hali gayet güzel. Bizim baş belası niye gelmedi ya? Bugün onu hiç dövemedim kardeşim ya. Doçladı, gördünüz değil mi beni? Hep şey bakıyor ya, sapık ya. Hadi kalk bir tane daha vurayım sana. Hadi gidiyorum, tamam. Gidiyorum. Adam lan buradan oraya nasıl gittin? Aşağılık yer. He? Nasıl gittin buradan oraya? Gebertirim seni bir daha bana öyle arif gufurluk yapma.
Böyle bir hareket sporda yok. İyice beyninizi yemişsiniz. Harbi iyice kafayı yediniz. Ne oldu? Çalışanların maaşları çıktı. Hemen gidiyoruz nereye? Tekne turuna kardeşim. Bir turda tekne turu. Rotayı değiştirseler çok güzel olacak ama işte rota değişikliği yapmıyorlar. Yani hep aynı rota da beni sıkıyor açık söylemek gerekirse. Tabii ki mecbur, yapacak bir şey yok. Bottur, Island. Yine herhalde İsa abinin kahveden toplamışız insanları kardeşim. Batakta oynayanları çağırmışız. Bugün bence az para verecek. Ne zamanki popülasyon kadın erkek oluyor o zaman güzel para veriyor kardeşim. Bugün az para verir bu. Müziği de durdurayım. Bana bak, o teknenin altından geçmeyin, başıma bela açmayın beni. Geçmeyin dedim ya. Bak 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 geçmeyin dedim ya, hepsi geçiyor. Hepsi geçer şimdi teknenin altından geçer. Geçin geçin. Geçin, pervane bir kapısında. Git git oradan. Git, niye gitmedin? Gitsene orada. Bak bak müzik yok, oynuyor bunlar, kafayı yemiş oğlum. Bunları bir karşıya götüreyim geleyim kardeşim. otuz yedi otuz birdi. Bak bugün az verdi. Geçen güne göre bugün az verdi kardeşim. Bugün az verdi. otuz yedi oldu. otuz birdi. Altı. Hatta çok az vermiş ya. Sana adamın ne güzel barı. Ya bizim bara bak. Biraz fazla mı oynadım ya? Lan enayilik yaptık ya. Uuu, kazandım. Şimdi şöyle yapayım. yirmi beş şöyle. yirmi beş siyah. yirmi beş şu. yirmi beşte sıfıra koyarım. Çevir derim. Siyah geldi ama beklediğimiz gelmedi kardeşim. elli kazandık, yüz bırak. Tamam, şimdi şöyle bir tane siyah, yine siyah gelir. Bir bu, bir de bu. Çevir aslan. Yine siyah geldi fakat bu gelmedi. Bu sefer sadece sıfır oynuyoruz. Bakalım sıfır gelir mi? Sıfır gelir mi? Gelmez. Niye gelsin ki? Lan neredeyse aynı parayla ayrıldık ya. Vallahi kardeşim bugünlük bu kadar yeter. Ben de gideyim yatayım uyuyayım. Bunu yine açık bıraktım lan. Sana inat değil mi? Üşü. Kardeşim bugünlük bu kadar yeter. Ya dediğim gibi artık Beach Club işi de sarmıyor. Belki bir sonraki bölüm final bölümümüz olabilir artık. Çok ütopik bir şey olmazsa. Çünkü yani çabalıyoruz çabalıyoruz olmuyor kardeşim, açık söyleyelim. Sonraki bölüm görüşmek üzere kardeşim. Herkes Allah'a emanet. Hadi eyvallah.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim kardeşim. Videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup beğendiğiniz videolara like atmanız çok önemli. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.